Merhaba, bu hafta yine sizin için seçtiğimiz bir kaynağı, astrolojik bir analizi inceliyoruz. 2-8 Haziran 2025 haftası için.
Evet.
Ve kaynak diyor ki bu hafta bayağı hareketli geçecekmiş. Özellikle de ayın 3'ü yani 3 Haziran çok dikkat çekici.
Hı.
Bizim amacımız da işte bu öngörülerin sizin için önemli olabilecek kısımlarını biraz deşmek, anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Bu kaynak gezegen geçişlerini ele alıyor ve onlara birer katsayı atamış.
Katsayı, o ne demek oluyor?
Şöyle açıklıyor gibi, artı, plus değerler genelde olumlu ya da güçlü etkileri, eksi, negatif değerlerse biraz daha zorlayıcı durumları gösteriyor. Rakam büyüdükçe etkinin gücü de artıyor sanırım.
Anladım.
Özellikle de 3, 5 ve 7 Haziran tarihlerine odaklanmış. Merkür, Neptün ve Plüton geçişleri var o günlerde. Hem burçları hem de işte küresel olayları, piyasaları nasıl etkileyebileceğine dair tahminler yürütüyor.
O zaman hemen 3 Haziran'la başlayalım mı? Haftanın en yoğun günüymüş.
Evet, başlayalım. 3 Haziran'da bir yandan Merkür var, plus 4 katsayısıyla.
Oo, Plus Bird iyi bir şey o zaman.
Evet, iletişim, bilimsel gelişmeler falan. Hatta Elon Musk'a örnek vermiş kaynak. İkizler, Başak burçları için iyi haberler olabilir diyor. Bir de doğum haritasında Mars'ı belirli burçlarda olanlar için.
Tamam, güzel haberler var ama...
Ama evet, bir de madalyonun diğer yüzü var. Aynı gün için ciddi uyarılar da sıralanmış. Türkiye'de bazı şehirler Sivas, Maraş, Antep, Van gibi ve bazı başka ülkeler için deprem riskinden bahsediyor.
Hı hı. Ciddi mi? Deprem riski.
Evet, öyle belirtilmiş. Ayrıca volkanik aktivite, yangın, patlama, hatta şiddet olaylarında artış olabilir diye de eklemiş. Ethereum için de bir yükseliş potansiyeli not düşürmüş.
İlginç. Yani aynı gün hem Merkür'den iyi haber hem de deprem riski, şiddet uyarısı. Nasıl oluyor bu?
Ya bu astrolojik yorumlarda sık karşılaşılan bir durum aslında. Kaynak doğrudan açıklamasa da muhtemelen aynı anda birden fazla gezegen etkileşimi devrede oluyor.
Yani Merkür iyi ama başka bir açı kötü mü etkiliyor?
Aynen öyle olabilir. Biri iterken öbürü çekiyor gibi düşünebiliriz belki. O yüzden tek bir etkiye bakmamak lazım.
Anladım, tamam. Peki gelelim 5 Haziran'a. Orada durum ne?
5 Haziran'da Neptün öne çıkıyor, -2 katsayısıyla.
-2. Bu pek iyi değil o zaman.
Evet, kaynak bunu biraz olumsuz yorumlamış, hava koşulları kötüleşebilir, kazalar olabilir, özellikle uçak kazalarına dikkat çekmiş.
Eyvah.
Bir de şey diyor, hani kimin yaptığı belli olmayan aldatmacalı olaylar, hatta suikast girişimleri gibi riskler artabilirmiş. Balık burçları için özellikle dikkatli olun uyarısı var.
Balıklar dikkat. Başka?
Bir de ilginç bir yorum var. Bazı dünya liderlerinin isim de vermiş.
Putin, Erdoğan, Zelenski, Trump, Netanyahu.
Hı hı.
Bunların doğum haritalarındaki Güneş ve Mars konumlarına göre birbirlerine karşı Neptünyen oyunlar oynayabileceği söyleniyor.
Neptünyen oyunlar, yani aldatmaca falan mı?
Muhtemelen öyle, sis perdesi yaratma, yanıltma, belirsizlik gibi durumlar olabilir demek istiyor sanırım. O gün için dolar ve Bitcoin'de de düşüş öngörüsü var bu arada.
Anladım. Geldik 7 Haziran'a. Bu sefer Plüton var. Plus 4 katsayısıyla. Bu yüksek artı değer iyi bir şey mi?
Plüton olunca işler biraz karışık, plus 4 olsa bile Plüton dönüşüm gezegeni olduğu için etkisi bazıları için yıkıcı olabilir diyor kaynak.
Nasıl yani?
Özellikle boğa, aslan, akrep ve kova burçları için zorlayıcı hatta yıkıcı etkiler getirebilirmiş. İsrail örneğini vermiş bu noktada ama diğer bazı burçlar içinse yeni fırsatlar, farklı kapılar açılabilir diyor.
Yani Plüton hem yıkıyor hem yapıyor gibi bir durum mu var?
Aynen, Plüton'un doğası bu biraz. Güçlü bir dönüşüm enerjisi. O gün için gümüş ve petrolde ise yükseliş beklentisi belirtilmiş.
Peki, hafta geneline bakınca başka hangi burçlar veya konular öne çıkıyor?
Şöyle bir genelleme yapmış kaynak, hafta boyunca yay ve oğlak burçlarına denk gelen astrolojik evler, yani hayat alanları daha fazla dikkat gerektirebilir.
Örneğin hangi alanlar olabilir bunlar?
İşte kariyer olabilir, eğitim, sağlık, yurt dışı bağlantıları, toplumsal statü gibi konular, kişisel haritaya göre değişir tabii. Başak ve terazi evlerinin ise daha iyi etkiler alması bekleniyormuş.
Günlük burç uyarılarında söyledik zaten. 5'inde balık, 7'sinde boğa, aslan, akrep, kova.
Evet, onlar önemli notlar.
Bir de piyasa tahminleri vardı değil mi? Ons altın, gümüş, petrol, dolar TL, kriptolar, Borsa İstanbul, onlar için neler diyor?
Evet, onlar için de günlük kısa kısa tahminler vermiş. Mesela 4 Haziran için altın, gümüş düşebilir, BIST 100 yükselebilir demiş. 5 Haziran'da dolar, Bitcoin düşebilir. 6'sında altın, 7'sinde ise gümüş ve petrol yükselebilir gibi.
Tabii bunlar sadece bir öngörü.
Kesinlikle. Kaynak da bunun altını çiziyor zaten. Bunlar yatırım tavsiyesi değil diye. Bu çok önemli bir uyarı.
Evet, önemli. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki bu astrolojik analiz 2-8 Haziran haftası için oldukça inişli çıkışlı bir tablo çiziyor aslında.
Hı hı.
3 Haziran'da hem fırsatlar var hem de ciddi riskler iç içe geçmiş durumda. 5 Haziran daha çok belirsizlik, dikkatli olma çağrısı içeriyor. 7 Haziransa Plüton etkisiyle köklü değişimler, dönüşümler ama aynı zamanda potansiyel zorluklar getirebilir gibi görünüyor.
Evet, özet bu şekilde. Bir de kaynakta şöyle bir ayrım var, onu da belirtmek lazım belki. Natal gezegen katsayıları diyor. Bu bizim kişisel eğilimlerimizi, davranışlarımızı sembolize ediyor anladığım kadarıyla.
Bir de astrolojik ev katsayıları var. Bu da daha çok dışsal olayları, başımıza gelebilecek olasılıkları gösteriyor.
Yani biri içsel, diğeri dışsal etkiler gibi mi?
Gibi, evet. İşte şunu düşünmek ilginç olabilir belki sizin için de. Bu tür öngörü sistemleri gökyüzü hareketleriyle yeryüzündeki olayları siyaset, doğa olayları, piyasalar, hatta kişisel hayatımız nasıl bir mantıkla bağlıyor?
Hı hı.
Yani astrolojiye inansanız da inanmasanız da bu sistemlerin aslında bizim karmaşık dünyada bir anlam, bir öngörülebilirlik arayışımıza nasıl cevap vermeye çalıştığını düşünmek bence ufuk açıcı olabilir.
Kesinlikle. Bu ilginç kaynağı bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.